Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konuda saat başı, saat başı, saat başı bilirim, bilirim, bilirim. <laughs> Bir şey söyletmiyorlar. <laughs> Neyse, en azından bildirimlerin sesi kapalıydı. Hihihihi. Neyse. Konuşuyor arkadaşlar, gördüm ki YouTube canı birazcık da beni hedef almış. Şaka şaka, ne hedefi ya. <laughs> O da bir saçma oldu. Ya her gün YouTube'da abonelerim düşüyor. Daha 24'tük, 23'e düşmüştük. Onu fark ettim ben. Ve size şöyle bir şey verdim. YouTube'u bırakmıyorum. Merak etmeyin, hemen ay YouTube'u bırakma falan filan demeyin. YouTube'u bırakmayın bir keresinde. YouTube'a girmek için ne şeyler çektim ben, ne çileler çektim. Bırakır mıyım aslında çile dediğimde o kadar bir çile değil ama neyse. Şu aboneyi bile zor topladım ya. Arkadaşım bari çıkmayın da 20'de kalak bari. He. İşte bir de onu söyleyeyim. Şimdi bana eksiklerimi söyleyin. Ne bileyim, ne istiyorsanız veya eksiklerim varsa falan filan söyleyin size neyse. Ben de o eksikleri yapayım. Sanırım aktifliğimin çok güzel olmaması olabilir ama her gerçi YouTuber da benim gibi aktif değil vallahi. Ben en aktif sayılırım yani. Neyse. O konuyu açmayalım. Biraz kendimizi bilmişlik yaptık. Aslında yapmadık ama neyse ya. <laughs> Neyse. Yani kısacası bana eksikleri sorun yani. Deyin mesela akım mı yapmadığım için yoksa şey mi? Tam aktif. Bütün eksiklerimi siz bana tek tek yazın. Ben de o eksiklere uyup onları yapayım. Sanırım biraz videolara daha fazla emek vermem gerekiyor. Bana mı öyle geliyor? Hem ben kaç gündür sessiz video çekiyorum. Nasılsınız? Ha, bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bizim bu çarşamba fotoğraf günümüz var. Oley. <laughs> Neyse yani kısacası bu bana eksiklerimi güzel bir şekilde anlatın. Yani kibarca, yani kaba bir şekilde değil tabi. Kibarca şöyle şunun eksik. Sen bunu yaparsan bence şöyle şöyle daha diye bana eksiklerimi söyleyin kibarca. Ben de o eksiklere uyarak kanalı geliştireyim. Yani kısacası öyle arkadaşlar. Bunu da beğeni atın bari canlarım benim. Hadi sizi seviyorum, öpüyorum. İyi öğlenler.